Babanın bıraktığı ipucu hala sende mi? Rusları götürdüğün yer bana mesaj bırakmak için miydi?
Arkamdan geleceğini biliyordum. Konuşmadan anlaşabileceğim birine ihtiyacım vardı.
Güzel plandı Kurt Bey. Yani bazı anlar dışında.
Sen benim hayatımın her anında benim en büyük şansım oldun. Bu geçmişte de böyleydi, bugün de böyle. Biz onca sene sonra neden yine yan yana geldik biliyor musun?
Kader mi?
Bazı hikayeler yarım kalmaz da ondan. Tüm bunlar bittiğinde biz de hikayemizi tamamlayacağız.
Altay! Altay! <laughs> Evine hoş geldin. İyisin değil mi? He? Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Bu adam kim?
Tanıştırayım. Mihail Parşov.
Parşov, her şey tahmin ettiğin gibi oldu. Lider sorguda konuşmuş. Altay onun verdiği bilgiyle sahte Parşov'u yakaladı. Şu an seni öldü zannediyor. Şimdi hamleni yapabilirsin.